Hayal Ailesi. <laughs>
Merhaba, ben bugün çok mutluyum. Çünkü İtalya'dan Polen ve Lili'ye dönüyorum. Onlar beni ve hediyeleri bekliyor. Aa, elbise ve çizmeyi unuttum. Huh, iyi ki havalimanında duty free shop var. Wow, bu çok güzel. Niçin kızlar bunu seçmedi bilmiyorum. Bu da harika ama Polen için küçük gelir. Bu değil, bu değil, bu değil. Buldum. Bu Polen için çok uygun. Üstelik kolye de var. Umarım beğenir. Kesinlikle alıyorum. Tamam, şimdi Lili için prenses arıyoruz. <laughs> Wow, mükemmel bir ayı ama prenses değil. Bu da çok güzel ama Lili için çok büyük. Tamam. Oh, işte buldum. Prenses kostümü. Çok güzel. Alıyorum. Pardon, bakar mısınız?
Efendim, geldim geldim.
Bunları paketleyebilir misiniz?
Tabii ki de, ne demek?
Uh, işte buldum. Çok şanslıyım. Ayakkabı. Ama Polen çizme dedi. Burada çizme yok ki. Uh, buldum. Bu çizme. Alıp gidiyorum.
Best to give you a smooth flight over turbulence is always above it's
Güle güle İtalya. Polen, Lili, ben geliyorum.
your latch straps securely fastened throughout the flight and visible.
<gasps> Kızım, baban gelmek üzere, hemen seni süsleyelim. Babanın önüne süslü çıkalım değil mi Lil'cim? Hmm, şimdi önce seni tarayalım. Au, au, anne, acıtıyorsun. Au. Ah. Anne. Tamam kızım. Şimdi çok güzel olacaksın. Tamam kızım. Aa, kurdele. Doğru ya. Bir de kurdeleni de takalım. Şöyle. Çok güzel. <laughs> Şimdi köpeğimle çok güzel bir takım olduk. Ha? Anne, ruj sürebilir miyim? Ha? Hmm, nerede?
Aa, buldum. Ah, tamam Leli, sürebilirsin. Ama sırf baban geliyor diye. Hı hı, sürelim. Tamam.
Merhaba kızlar, ben geldim.
Ay canım, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhaba.
Bu da hediyeler.
Aa.
Bu Lili için.
Aa, babacığım teşekkürler. Aa, tam istediğim gibi. Mor prenses, prenses kostümü.
Bu da Lili için.
Ha?
İtalya'nın en önemli tarihi yapısı.
Çok teşekkür ederim babacığım. Koleksiyonumu tamamlayacağım. <laughs> Aa, ne güzel. Aa, hemen oynamaya gideceğim. Tamam Leli'cim. Gel düşürme bunları, yardım edeyim sana. Bak köpecik, bu uçaktaki sarışın kız ben olacağım. Yanındaki köpek sen olacaksın. Ve biz de babam gibi yolculuk edeceğiz. Değerli yolcularımız, şimdi İtalya'ya gidiyoruz. Hop. Oho, şimdi de İspanya'ya. <laughs> Çok güzel. <laughs>
Lili ruj mu sürdü?
Ay evet. Ay yanağında da bir şey biraz kalmış, şöyle silelim. Şimdi o ruju boş ver, hediyelere bakalım. Ee, bakabilirim değil mi?
Evet, tabii ki de.
Tamam. <gasps> Vay canına. Bu benim için mi?
Tabii ki de canım.
<gasps> Mavi. Çok güzel. Bir elbise. Bir de kolyesi de var. Hemen denemeliyim. Ee, nasıl olmuş?
Polen bence çok güzel ama elbiseye uygun çizmeler de lazım. İşte ben getirdim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
Hemen bakalım. Ee, Adrian, ee, ne zaman bir daha İtalya'ya gitmeyi düşünüyorsun?
Em, şu anlık bilmem maalesef. Hadi lütfen canım bir dene. Çok güzel. Çok güzel.
Tamam. Ah. Ee, güzel aslında. Çok yumuşak. <laughs> Ben artık bunlarla Sema'yla dans ederim.
Polen yokken arkadaşlar size bir sır vereceğim.
Hayal Ailesi.
Oh. Evet Leo'cum. Her gece yaptığımız gibi bu gece de dişlerimizi fırçalayalım değil mi? Yatmadan önce. Lili de yattı zaten, gel. Aferin. <laughs> Aferin. Tamam. Su. Aferin. Aferin. Gel bakalım, artık uyku zamanı. Oh. İyi geceler Leo. Bu ses de ne? Hmm. Hmm. Arkadaşım, çocuklar uyanıyor. Ya biraz kısar mısın sesini? Of, yeni komşu geldi, kesin o yapıyor. Ben ona göstereceğim. Aç şu kapıyı. Aç, aç. Aç şu kapıyı.
Bir sorun mu var?
Sorun. Sorun. <laughs> Tabii sorun var. Şimdi güneş batıyor. Ay doğuyor. Gece oluyor. Herkes çocuklu aileler özellikle çocuklarını yatırıp kendileri de uyumak istiyor. Çünkü çok yoruluyorlar gün içerisinde. Bunlar size bir şeyler hani anımsatıyor mu, hatırlatıyor mu diye sordum.
Bununla ilgili aklıma çok güzel bir beste geldi. Gece çocuklar uyutuyorlar, sonra uyuyorlar. Şşş, üzgünüm ama kulisim dışında imza veremiyorum.
Ne imzası kardeşim? Tek istediğim uyumak. Ay çıldıracağım ya. Ses yapmayın. Ses yapma. Tek istediğim bu. Hadi görüşürüz.
Sessizlik beni bitiriyor. Oh, oh, oh.
Aa, hayır, kapı kapandı. Olamaz, dışarıda kaldım. Lili! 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 Of, duymuyor. Telefonum da yok. Adrian da zaten yine iş seyahatinde. Of, burada kaldım. Ne yapacağım? Düşün bana. Hayır, <laughs> hayatta olmaz. Ona asla yardım istemem ben. Ama galiba öyle yapmam gerekecek.
Ah şu hayranlarım durmadan kapıma geliyorlar. Anlaşılan yeni bestemi dinlemek istiyorsun. Sessizlik beni bitiriyor. Oh, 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 oh.
Dışarıda kaldım. Kimse olmadığı için de senden yardım istemek zorundayım.
Ben de genelde dışarıda kalıyorum. İnsanı rahatlatıyor. Kamp ateşi, ağaçlar. Dışarıda kalanlar için bir şarkı uydurdum. Dışarıda kaldım, kamp kurdum ki. İşte böyle. <laughs> Şarkı çok güzel.
Bence de neyse. Şimdi kapı kapı kapandı. Ben de içeride, dışarıda, dışarıda kaldım. İstemeden oldu yani. Onu bir şekilde açma olasılığın var mı?
Müzik her kapıyı açar. Ben kendi gitarımın yüksek sesiyle benim yüksek sesimi birleştirerek kapıyı açabilirim. Müzik her kapıyı açar. Ba, ba, ba. Neyse ben en iyisi Çilingir çağırayım. <laughs>
Biliyordum.
Alo Çilingir bro. Ben şimdi e, böyle komşumuz kapıda kaldı. Ay yani dışarıda kaldı. Bunu açmak gerekiyor. Hayal apartmanına gelirseniz sevinirim. Yalnız fanımsanız imza vermiyorum. Çok affedersiniz. İyi bay bay bro. Geliyor.
Hayal Ailesi. <laughs>
Zihnim yollarda kaldı. Kapım açılmadı.
Ya kardeşim ya.
Geldi geldi sus ha.
Gece gece ne dışarıda kalması bu ya?
E, yani beyefendi yani dışarıda kalmanın gecesi gündüzü yok bence.
Ha.
E, şimdi kapımı açın lütfen.
Tamam tamam, ben hangi kapıyı açacağım? Şu kapıyı mı açacağım?
Hayır hayır hayır, hayır.
Hayır, diğer, diğer.
O, orada değil, orada değil, or, orada değil, şu taraftaki ha.
Hangi kapı ya? Hmm.
Ya bir sus artık ya.
Kapıda kalmış da gecesi gündüzü yokmuş da. Ha, ben şimdi açarım bu kapıyı.
Yalnız kapını koluna vuruyorsunuz. <laughs> Farkında mısınız?
Aa, tamam tamam. Ha, nerede bu? Tornavida nerede?
O benim ayakkabım yalnız. Ee, hemen şey yapayım yine de. Hadi yeter ki açın kapımı artık.
Çilingir kapıyı açamıyordu. Yok yok. Bundan duygusal bir şey olmaz. Çilingir kapıyı açamıyordu. Ne zaman aç... Ay. Ay tut tut.
Ay peruk muydu bu?
Tut şunu.
Neyse bir susun da işimizi yapalım ya.
Evet.
Daha peruğunuzu takamıyor.
Olamaz.
Ah, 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 ah. Yalnız abla, şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Bu kapı var ya, bu kapı harika bir kapı. Sen bu kapıyı nereden aldın ya?
Ee, şey, <laughs> e, kocam yurt dışından getirdi, çok kalitelidir.
Hmm.
E açtınız mı kapıyı artık?
Bir daha bir deneyeyim de. Ya kapı mükemmel kapı ya. Ben böyle kapı görmedim ya. Bizim mesleğimizi elimizden alır bu kapı.
Gece dışarıda kalmış. Sessizlik beni bitiriyor. Azıcık üşümüş.
Üç saat sonra. He? Neredeyim ben ya? Ha? Ha, kapı. Kapıyı açıyordum en son. Ama kapı çok güzel kapı. Harika bir kapı. Kapı çok güzel, açılmıyor. Kapı güzel güzel. Ben buradan gideyim ya. Ne işim var burada?
Ah, çok güzel bir gün. Çok güzel uyudum. Aa, Leo da hala uyuyor. Annem galiba kahvaltı hazırlamaya gitti. De. Normalde hiç öyle bırakmazdı yatağını dağınık bir şekilde. Neyse. Anne, kahvaltı hazır mı? Anne. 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 Burada da yok. Anne. Hı? Bunlar da ne? Anne, anne. Hı? Annem burada uyumuş. Aa, gitar. Ben gitarı çok severim. Na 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 na.
Lili, Lili, açıldı mı kapı? Gel buraya. Oo, açıldı mı kapı? Ay canım benim.
Çok güzel melodi sesleri duydum. Bunu kim yaptı acaba?
Ben çaldım ben. <laughs> Gitarı çok severim. Ama biraz hata yaptım sanki.
Hayır hayır, çok güzeldi. Büyülendim. Sende yetenek var. Oo, çok iyi bir şey. Ama bak şurada şöyle yapacaksın. Tamam mı? Şöyle, sonra şöyle çalacaksın. Böyle değil, şöyle.
Tamam tamam, şimdi anladım.
Lili müzik dersi almak istiyordu zaten. En azından müzik öğretmenini bulduk. Ben bir Leo'ya bakayım.
Bana gitar öğretirsin değil mi?
Tabii ki de. Ara sıra gel, zaten sıkılıyorum.
Sıkılıyorum. <laughs>
Bu çocuğun sesi de çok güzel. Sen benim konserime gel, tamam mı? Sana belki imza da veririm çocuk.
Teşekkür ederim. Tamam, hemen gelirim. Hadi devam edelim.
Hadi bak. Sonra şunu şöyle yapacaksın, tamam mı? Bunu bak böyle çalacaksın böyle. Uuu, dene bakayım.
Oo.
Aferin, çok iyisin.
Sen güzel mi uyudun? Sen güzel mi uyudun? <laughs> Anlaşılan Lili ile yeni gitar öğretmeni çok iyi anlaşıyor. Değil mi Leo? Görüşürüz.